Merhaba arkadaşlar. Bugün Steal a Brainrot'u Minecraft'ta işledim. Tabi sandıklar daha boş. Hiçbir şey yok şimdi. 7 zümrütle başladım. Kayış tabi tasma. Cık, götüreceğim. Ay, ne kadar tatlı. 50 zümrüt. 30 zümrüte görmezlik. Vay şuna bak. Aa, ilerleyemiyorum. Neyse kalsın. Bu efsanevilik diye biliyorum. O zaman ben bunu bir satın alayım kanka ya. Ah buyur. Evet arkadaşlar, buraya getirdim. Getirdim dedim bildiğimiz. 7 zümrütüm de gitti. Ve buradan 50 zümrüt aldım. 50 zümrüt veriyor. Bu rare değil miydi ya? Uy, şuraya bak şuraya. Ne tatlı. Lastik. Neden lastik? Bu da kaldı burada niyeyse. Ne haber? Ha? Şaşı. Bakayım. Oha. Ne bu kadar topladı? Bakalım neler alsam. Ben tek tek oynuyorum. Sanki özel sunucu. 50'ye şey var. 30'a bu var. Ne gerek var görmez kalsam diye. Bu ne lan? Burada bir şey kalmış. Buradan giriyorlar. Ben giremiyorum ama. Geliyorlar buradan. Bu kaç istiyor acaba bilmiyorum ki. Rabbit atılıyor mudur ki? Rabbit. Buraya gelmesi lazım. Şu zümrütün üstüne çıkması lazım. Ama bu da oldu neyse. Uy ne kadar güzel. Burada niye siyah bir şey var? Siyah bir şey. Alsam mı ki? Bilmiyorum. Aha. Lan. Aha yine. Abi bu ne? Bu secret değil miydi? Bu secret karakter işte. Bas bo. Arkasında yenilmiş hayvan. Oğlum sen kaç veriyorsun? Oha. Abi pardon. Bir saniye, ben bunu alabilirim aslında. Şunu alabilir miyim? Bunu alabiliyor muyum? Bunu yok alamıyorum da. Daha para lazım bize. Vay! Çadımçki. Tamam. Bu dükkan mı vardı? Dükkan bu. Bunu alabiliyorum. Bir de bunu alabiliyorum. Rabbit atınca bilmiyorum. Rabbit var mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum hiçbir şey. Tabii tek başıma oynadığımdan kapı kapatmaya gerek yok. Eve geliyorsun, sağa tıklıyorsun, bitiyor. Kapı kapanıyor.
Ay çok tatlı. Aha gelmiş. Hop bunu da aldım. Aa buraya geldi. Nasıl alacağım? Bu sandığa mı geliyor? Oha buraya da gel. Oha. Bunlar ne? Woo. Komşular benim şartlı denemeye çalışıyor. Oha bu. Oh ben zenginim. <laughs> Ben bu yok. İnternetim mi yok? Bana ne? Adam internet yok diye üzülüyor. <laughs> İnterneti var aslında bak bu internet. Diyor bu. Alayım mı? Alacağım ya, bir deneyelim ya, var bu videoda. Aldım. Bunu işte adamlara pip atabiliyoruz böyle. Nasıl bir PvP'cim ben? Ben manyağım. Ben şunu şöyle koyayım. Yoksa olmayacak. Abi bu secret ya. Milyon para. Milyon milyon. Milyon milyar para. Nerede harcadım bunu? İskelet kalmış. Belki yemek ye. Pasport. Pasport. Hiçbir şey de göremem. Şu yapsam. Wow, oyunun dışını görüyorum. Oo. Niye koyun var? Niye slime var? Niye slime var? <laughs> Aslında düzlükle olmuş ya dünya. Acıkmıyorum da. Eventler de var bu arada. Event. Sıkışmış.
Boneca Ambalabu.
Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aa topi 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 bilmem ne geldi de niye bunun boyu küçük? Nasıl yani? Bunların da mı Minecraft'ta bebek halleri var? Aa. Bunlar zombi niyetine geçiyor. Yo, yo bence. Bence de zombi niyetine geçiyor. Baksana bebek bebek ay yerim ben seni. Ay şuna bak. Şaşı bakıyor bir de. İyi. Gece oluyor bu arada. Gece eventi mi başlayacak yoksa? Çok beğeniyorum. Bağırma lan. Eşol eşek.
Troppa trippa.
Tippi toppi. Toppi tippa.
Ballerina cappuccina.
Yusuf de skinime ben kaç puan veriyorsunuz Yusuf? Yusuf de delim ben. Ben Alp'im. Ben Alp.
Boneca Ambalabu.
Bakayım sen. Oo güzel güzel güzel.
Frutto drillo.
Evet sen. Puh yazıklar olsun sana.
Bu efsanevili değil mi? Lan ben niye geçemiyorum? Allah Allah. Burada bir şey var herhalde. Neyse. Bu efsanevili değil mi ya? Ben öyle hatırlıyorum. Efsanevili bu diye hatırlıyorum. Bu da Ender. Ender bu. Rare. Bu da Epic. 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 Bu Secret. Bu da efsanevili. Oha kaçtan? Yok. Buradan orayı görebiliyor muyum ben? Yok. 5 blok. Wow.
Trippi troppi. Troppa trippa.
Bir saniye geleceğim ben.
Boneca
Bir komşulara dövmeye gidip geldim de. Bu ne? Gece eventi başlıyor. Zombiler mi gelecek? Minecraft'ta da gece eventi varmış burada da. Ben yeni öğrendim. Aa, benim buralarda ışık varmış. Ben daha yeni fark ediyorum. Ne yani? Şimdi bir baktım şeymiş. Bunun kafası, bunların kafalarında ışık gibi bir şey parlarsa şey oluyormuş. Adı ne? Bunlar bir kat daha değerli oluyormuş. Saçma. Ben. Bak yine yapıyorlar. Oğlum bak. Bir tavanımı delecekler. Şey yapacaklar böyle duvarını böyle tak diye girecekler. Allah Allah. Deli mi oğlum bunlar? Hadi ben buraya spawn point alayım. Ne almamışım? Ezan okunuyor. Aziz Allah, Bismillahirrahmanirrahim. İlahi illallah. Subhanallah. Aa parladı. Tamam o zaman bunun fiyatı daha çok arttı diye düşünüyorum. Da etapta canavar canimişkola oluştu. Ya ben sabah yapacağım ya. Hiç uğraşamam beklemeyi. Böyleymiş. Işık taşı oluştu kafasında. Almayacağım hadi yallah. Arkadaşlar yenisi ya. Annen. Bu ne oğlum? Böyle bir şey mi vardı? Aa, vardı doğru. Bu Secret'tı değil mi? Aa, Assassino geldi.
Boneca Ambalabu.
Oh. Bu da gitmiyor ya. Secret secret. Geldiği gibi gitmiyor. Sabahtan beri buradasın.
Ballerina.
Bu arada ben baktım. Ambala bu lazım. Bir de tung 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 sahur lazım Rabbit atmak için. Rabbit atınca ne mi geliyormuş? İkinci kat geliyormuş. Evet. Ne kadar güzel. Kocaman eşek kadar bir şey var. Sen kayışa bağlayabilir miyim?
Bak Rahmat Mama Mat Mat Mat.
Çok iyi bakmıyorsun da. Şimdi ben bunu içeri nasıl sokacağım? Mesela ben bunu satın aldım. Dışarıda kalır ve benim dışarıda evcil hayvanım gibi bir şey olur bu benim ya. Eve nasıl sokacağım? Ben mesela bunlara bak. Bebek sil. Geldi demişmiş, gelmiş. Gelmiş mi? Gelmiş. Sen? Buradan açılmıyor, buradan açılıyor. Ne garipmiş. Böyle bir şey. Ha. Evet. Ben bunu sokamayacağıma göre videoyu burada bitirelim. Seversiniz. Çok izlenirse devamını çekerim. Çok iyi bakma. Ruhuma ruhuma bakıyor. Sen ne bakıyorsun kardeş? Benim de kılıcım var lan. Oğlum sesi kısacağım. Bu ne? Kapma. Garip garip sesler geliyor. Kapu kapu vino vaçancino. Ben de yapacağım bir tane ya. Lambabini guzini. <laughs> Lambabini manini. Evet. Mükemmel. İnşallah güncellenir. Bir daha güncellenir. Ne bileyim. Bir tane event vardı. Onu da gördük. Gece eventi. Gece olunca kafasında ışık taşı çıkıyor. Ve bir kat daha arttırıyormuş. Çok saçma. Şunu bir bakasam mı ki? Oo, bakayım ya, alayım. Yani bol para. 30 istemişti. Şöyle 30. Bir tane alayım. Belki bir dahaki videoda kullanırım. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bugün bir sürü video yayınlayacağım. Yuppi, ben video çekmeyi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutma.